Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. AKİKA kurbanı, adak kurbanı, nafile kurban, bir de kurban bayramı günlerinde udhiye dediğimiz kurban kesecek kişilerin kurban bayramı günlerinde büyükbaş bir hayvana ortak olarak girebilirler mi? Böyle bir ortaklık geçerli midir? Nafile kurbanlar, yani Allah rızası için kesilen kurbanlar kurbandır adı üstünde. AKİKA kurbanı bir Müslümanın dünyaya gelen çocuğundan şükür olsun diye kesilen kurbanı AKİKA kurbanı diyor. Bu da kurbandır. Adak kurbanı herhangi bir şey yapılırsa Allah rızası için kurban keseceğim diye adamış ve bu isteği de yerine gelmiş ise bu kişinin de tabii keseceği kurban kurbandır. Udhiye dediğimiz özellikle biz kurban bayramı günlerinde dinen zengin sayılan Müslümanların kestiği kurban var. Buna udhiye de deniliyor. Bunların hepsi kurbandır. Büyükbaş bir hayvana ortak olarak girerler ve hepsinin kurbanı geçerlidir. Ancak tabii adak kurbanı ile ilgili özel bir durum var. O da nedir? Adak kurbanı kesecek kişi, yani kendisi bu adak kurbanının yiyemediği gibi kendisinin annesi, babası, eşi, varsa büyük dedesi, nenesi, onlar yiyemediği gibi oğlu, kızı, torunları da yiyemiyor. Usulü furu diyoruz. Demek adak kurbanına girecek olan, adak kurbanı ile ortak olacak kişinin etini aldıktan sonra bunun tamamını fakir Müslümanlara vermesi gerekiyor. Allah-u Teala ibadetlerimizi en güzel şekilde yerine getirip bol sevap kazanan kullarından eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.